Merhaba arkadaşlar, bir video çekeceğim ki yok, video çekmeyeceğim ama şey yapacağım, bir seslendirme yapacağım. Hani bu benim ilk videom, YouTube'a koyacağım ilk video. Hani deneme videosu gibi bir şey, bu YouTube'a koyacağım ilk videom. Hani küfür falan etmeyin, taklit, çalıntı falan. Hani herkes seslendirmiş bu videoyu, ben de bir kere seslendireyim dedim eğlencesine. Evet. Bu bir şey oldu. Aha. Evet, başlıyoruz. Şimdi başlatıyorum videoyu. İyi seyirler. Dercraft.
Sen abinle Lego oyna.
Ya kardeşinle Lego oyna.
Hadi bakalım.
Hadi Lego oynayalım. Ya anne, ben kardeşimle Lego oynamak istemiyorum.
Ya anne ya, ben onlarla istemiyorum ya.
Ya ben Minecraft oldum, onu oynayacağım.
Zaten benim Minecraft aldım, onu oynamak istiyorum.
Oo, Minecraft.
Hayır be.
Lan bu ne lan?
Bu biçim Minecraft? Bu amına koyayım, her şey kare.
Lan bu ne biçim Minecraft? Her şey kare. Ben buna mı para verdim ya?
O kadar para verdim ben bu oyuna amına koyayım.
Of. Ya buna amına koyayım.
Oğlum bu ne amına koyayım ya?
Pastaya benziyor. Aa, zaten benziyormuş.
Zaten benziyor işte.
<laughs> Domuzmuş. Domuz.
Peki bu ne amına koyayım?
Peki bu ne amına koyayım? Aa, sen şirin bir ördeksin. Ay yazık sana. Peki bu ne amına koyayım?
Sen
Peki sen kimsin?
kimsin? Ya amına koyayım, bütün parayı boşa verdim ya.
Ya amına koyayım. Ben bu kadar parayı neden verdim ya? Ah ah uf, elim acıdı. Aa, bu ne? Aa. 20 dakika sonra. Vay ben kingim, şu eve bak ya, ben kingim kardeşim.
Yeni ördek ağzı.
Evet, hiç korkmuyorum artık. Çok korkuyorum. Diğer gün sonra. Oo, ne güzel kömür buldum. Vay, demir buldum.
Demir de buldum.
Vay.
Wow. Oo, altın.
O altın. Aa, zaten çok varmış.
Amına koyayım, ne altın kılıcı. Diamond, diamond.
Diamond. Diamond. Aa, bu diamond.
Diamond, kimsin be? Dostum, bana diamond versene.
Aa! Aa! 10 dakika sonra.
10 dakika sonra. Gel.
Hadi Lego oynayalım. Hayır, oynamak istemiyorum.
Hadi Creeper.
Hadi Creeper. Aa. <laughs> La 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 la. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyorum.